Kardeşim selamun aleyküm herkese, yeni bir günden hepiniz hoş geldiniz. Aman da hanım geliyor maşallah. Saat tam dokuz kardeşim, görüyorsunuz arı gibiler, arı arı. dokuzda burada metro geliyor kardeşim, buradan buraya. Bunlar da hemen geliyor. Nasılsınız lan? Richard bana bak. Richard artık üstünü değiştir be oğlum ya. Hep aynı kıyafetlerle olmuyor ki. Aman da hanım siz her zamanki gibi çok şıksınız. Maşallahınız var. Siz nasılsınız? Maşallah. Bana bak Megan. İçmiyorsun değil mi? Sabah dokuzda başlama sakın ha. Gebertirim ha sen. Sen ne yapıyorsun kız? İyisin değil mi? Hadi bakayım. Hadi milleti dolandıracağız bugün yine hadi. Hadi açalım kapılarımızı. Bugün kardeşim yeni masalar eklemek istiyorum ve önceliğim açıkçası şu kardeşim. Şunu alacağım inşallah. Rulet alacağım. Rulet, rulet masası alınca da böyle tam ortaya koyacağım kardeşim. Buraya koyacağım. Sonrasında şu makineleri de şöyle artık bunları tek tip yapıp böyle devam edeceğiz. Hadi inşallah bakalım. Evet, ilk kurbanımız geliyor. Geçmiş olsun şimdiden. Aslanım hayırlı işlerin olsun. Haydi bakalım. Geçmiş olsun. Bana bak çok soyulmayın lan. Kardeşim şimdi biraz da dekorasyon da lazım buralara. Aslında şöyle bakınca da güzel ha. Çakır'ın kumarhanesi gibi oldu, kırmızı kırmızı. Ortaya bir tane rulet masası tombalayıcıyı buraya yatıracağım kardeşim. Bakın gördüğünüz gibi paramız çok hızlı artıyor kardeşim. Çok güzel oldu bu iş. Bunlar da bağımlı kardeşim bunlar. Bu oyuna bağımlı bunlar. O yüzden sabah geliyor bir ekip arabası yok ki bunların hepsini toplatalım. Bir gelip alsınlar bunları. Bak bak işe diye çıkmış evden. Bak bak hareketlere bak. Evden ofise diye çıkmış buraya geliyor kardeşim. Abla hoş geldin. Ne oldu? Konkene oturdu. Helal olsun sana be. Sana yakışır be. Paramızı yaptık. Hemen dükkanımıza gidiyoruz. Evet kardeşim, rulet masası alacağım. Siparişimi veriyorum. Allah utandırmasın kardeşim. Hadi bakalım aldık. Ee, geldi. Kocaman masayı buna yerleştirmişler kardeşim. Bomba lan bomba bomba kaçın. Kaç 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 kaç. Şaka lan şaka. Kandırdım kardeşim. Şimdi bunu böyle koyacağım. Tamam mı? Niye böyle koyacağım? Gelenleri direkt bu karşılasın. Şu ayar iyi. Çok iyi. Gel bakalım Emily. Hadi bakalım. Emily biraz, sende biraz müptezel tipi var Emily ama bir korkutmadın değil beni ama mecbur mecbur Emily'yi alacağız. Hadi oynayın biraz, bunu oynayın. Kardeşim hemen yine para yaptık ya. Ruleti merak ediyorum ya. Nasıl olacak? Aa, şu rulette bir kazanma oranlarını değiştireyim hemen. Onu unuttum. Rulette yüzde otuz beş kardeşim en az. Yoksa kazanamayız. yüzde on beşte falan bu iş yürümez yani. En az yüzde otuz beş kazanmamız lazım. Bakalım. Çevir kızım. Çevir kızım. Allah Allah. Niye olmuyor? Ne kazanıyor ne kaybediyor kardeşim. Ha, bu bekliyor mu sadece acaba? Oynamıyor herhalde kardeşim. Ne oldu ablayı çok mu? Abla iyi misin? Çok mu para kaybettirdiniz lan kadına? Kadına beyin kanaması geldi kardeşim. İnme indi inme. Oo bu da gitti. Lan bu, oğlum bu makine hipnoz mu ediyor lan yoksa? Çok garip. Yazık yazık insanlar. Çevir. Ha bak. Ha üç kişi olunca oluyor. Bakalım. Bu, bu mu kazandı lan? Lan çevirdi lan, şuna kaybettirdi lan. Siyah geldi. Oğlum hepsi kazandı lan. Satarım lan bu makine. Bunun hilesi hurdası yok mu sağında sonunda ya? Oğlum bunların hepsi kazanıyor ya. Abla kaybettirtir bana bak, senden zaten şüpheleniyordum. Tanıdın mı lan bunlar? Bu kazandı, bu çok kazandı. Çok, bu hayatını bile kaybetmiş olabilir kumarda kardeşim. Bu var ya öldü öldü. Oh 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 oh. Bir de burada soyacağım şimdi bunu. Ben de enayiydim sana, her el iki yüz iki yüz para kazandıracağım. Salak. Ne oynuyorsun burada durup dur? Sen ne yapıyorsun lan? Şu anda Ne oluyor abla? Abla bir şey... Abla bir şey mi içtin lan burada? Uyuşturucu mu içtin, ne oldu? Köşede bir şey yaptım bak, gördüm seni. Şalık kadın. Sen de bana hiç güven vermiyorsun. Kardeşim hiç sırtımı yaslayacağım kimsem yok ya. Saat kaç? Saat altı elli. Çok iyi. Böyle biraz bara gideyim. Bak bunlar yine burada dedikodu da. Çok garipler ya. Abla artık salın ya. Sana sana dokunmuyorum bile. Şu abla çıplak değildir inşallah. Bir bakayım da ben koymam mı? Yok değilmiş. Çok korktum kardeşim. Lan ben buradan böyle insanları dikizleyebilirim. Kimse de beni göremez. Şöyle gitsem ne var burada? Aa! Bana bak. Lan benim yanımda bile yapıyor aşağılık herifler. Oğlum onun aynanı değil misin lan sen? Lan orada senin kardeşin acı çekiyor. Acı aşağılık herif. Sen burada kırıtıyorsun Tarkan gibi. Lan kaybol git. Git lan biraz şununla oyna. Manyak. Sen burada tek başına şey yapıyorsun. Deli ruh hastası. Kral geliyor bak. Ayaklara bak. Hoş geldin krala. Devam et. Diyeyim hemen. Bak kim ulan? Hırlı hırsız bir şeyler var mı? Hileci mileci. Yok değil mi? Ablacım kumarda kaybedene bir içki benden. Parası tabii ki parasıyla. Ya öyle bedava içki var mı? Öyle bir şey yok. Saat kaç? Saat dokuz. on gibi falan en yoğun olduğumuz zamanı yaşarız ama yani burası daha yoğun olduğu zamanlar olmuştu. Bunlar boş kalmıyor. Bu ara bir işler düşük kardeşim. Niye böyle bilmiyorum. Yani benim beş bin o parayı harcadıktan sonra beş bin kazanmam benim az. Çok ciddiyim. Biraz daha fazla kazanmam lazım. Aslında buradan da kâr ediyoruz ama anlamadım. Burası üçlemeden çalışmıyor. Aslında çalıştırsa güzel olur yani. Bu herif burada ne bekletiyorsun ki? Çalıştır soy bunu, devam et. Ne yaptın lan? Masaların içinden geçme. Eşşoğlu eşek. Masaların içinden ne geçiyorsun? Bak bu da bu da bu. Gel ablam gel buraya. Amanda Hanım nasılsınız? Lan bir doları alma alma. Bir dolar niye alıyorsun? Bahşiş diye bırak da şu kıza bir şeklin olsun. Aşağılık herif. Richard ne kesişiyorsunuz lan birbirinizle? Deli misiniz oğlum siz? Deliyle ilgilen lan. Bu kırmızı siyah olmaz mı ya rulet? Niye bu? Allah Allah. Evet, birilerinin hayatı kaydı kardeşim. Birilerinin hayatı kaydı. Bak bu nasıl bıraktı hemen, gördünüz değil mi? Abi sen eğik duruyorsun sanki biraz he. Bana bak. İyisin değil mi? Lan korkutma lan beni. Hadi bakayım abi gel. Az kalan saçlarını da ben alayım hadi. Kumarda köklerini de kaybet ki saç ekeme bir daha kafana. Bak bak benim yeni av geliyor bak. Belli içmiş bir yerde geliyor. Kral. Gel bakalım. Lan bunun iyi soyun lan. Evet, gece yarısı oldu diyor. Bunlar gittiği zaman bugüne bir son verir, yolumuza bakarız kardeşim. Ama bugünün hasılatından hiç memnun değilim yani. Açık söylemek gerekirse. Harbiden bence az para kazandık. Şunu aldık zaten on iki bin dolara. E, tekrar on bin dolar yaptık. Bilemiyorum. Bence az. Bir de kardeşim bir şey demek istiyorum yani biz hani az bir abone olup beğenirseniz videoları da çok sevinirim. Çünkü bir kumar işi yapıyoruz. Yani bu sonuçta tehlikeli bir iş kardeşim. Bu risk aldık yani. Ya şimdi diyebilirsin ki bana mı yapıyorsun lan? Haklısın. Oynayan kaldı mı kalmadı. Ertesi güne geçeyim kardeşim. Ben içkiyi de içmesin. Ne yapayım? Herkes gitti mi? Ya abla deli misin? Haydi ya. Hadi çek git mekandan. Mekanı kapatamıyoruz bunun yüzünden. Bak burada bu kadar adam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, benle yedi, bir, yedi kişi seni bekliyor. Para kaybettin diye böyle olmaz ki ama toparlan kendine gel. Senin iki çocuğun var abla ya. Tamam git. Küçüğü evde ağlıyormuş, seni bekliyormuş. Hadi git. Allah Allah. Kaç parayı aldın geri? Tamam git. Küçüğüne gofret al bu parayla, tamam mı? Bak sakın yolda tombalaya mombalaya düşme. Kazı kazan mazı kazan. Hadi kaybol. Yak mıdır nedir kardeşim insanlar ya? Her şeyini kaybeden bir kişi var. Kumarhane puanım artmış maşallah. altı günde iyi şeyler yaptık kardeşim. Hadi inşallah bugün de iyi şeyler yap. Richard bak yine sekmedi dokuzda.
Ne oldu lan, seni kim üzdü lan köpek? Hadi lan gelin kaybedin. Abla küçüğe yemeğini verdin değil mi? Bana bakın. Herkes uyanık olsun, sakın bir kişiye bile kazandırmak yok. Her türlü hileyi hurdayı yapın, tamam mı aslanlarım? Haydi bakayım. Ay buyurun efendim, buyurun. Bu kaç para aldı? Richard kaç aldı lan, söylesene lan. Ne lan bu K V K K şey gibi. Sanırım senin kafana ne oldu? Richard, Richard kafanın arkasında saç yok biliyorsun değil mi oğlum? Berberini değiştir Richard. Ben ne aldım ya? Blackjack aldım değil mi? Elit Blackjack'i aldım kardeşim. Elit Blackjack'ini şöyle tarafta oynasın. Köşede oynasınlar. Yani böyle millet buna hani yaklaşamasın. Böyle V I P gibi. Onlar orada saçma sapan oyunlarını oynarken elitler buraya gelsin. Çok paralarını buraya bıraksın. Hemen şuraya da bir tane Jessica aldık. Yalnız masa yanıyor kardeşim. Bu masa var ya. Ne oldu, gözü kaldı değil mi? Ben de onu, on, onda yok, öyle yok. Az paralılar bunda oynayamaz. Paran varsa oynarsın aslan. Yoksa oynayamazsın onda. Denedim ulan. yüzde yirmi yap. Eğer ki daha az kazanırsam dayağı yediniz kardeşim. dört bin param var. Şöyle bir hemen girsem. Hadi kazanan da şuraya şunu alayım hemen. Müzik de açayım kardeşim, bunlara müziksiz oynamasınlar. Ben hoparlör mü alıyorum? Müziğin kendi telifini mi alıyorum kardeşim? Niye bunu beş bin on bin diye satıyorlar? Oo, oturmuş. Ağ babalar oturmuş kardeşim. He, bakın böyle müzik. Güzel güzel, çok iyi. Şu anda on sekiz kapasitemiz var kardeşim. on altı kişiyle oynuyoruz. Lan elit oldu oturuşlarından bile. Hadi bakalım. Ha, bir kişi daha bekliyorlar. Geliyor. Geliyor kardeşim, geliyor bak. Hadi bakalım. Oğlum çok az kaybetti lan bu. Bunlar da kazandı. Allah Allah. Arkadaşlar böyle olmaz bu. Bak batarız ha.
Vallahi çok kötü düşen.
Şey bir değiştireyim de hazır oturuyorlarken. otuz beş iyi, otuz beş. Yoksa vallahi ben bunun altından kalkamam. Hiç hileci de yok kardeşim. Güzel, çok güzel. Müziğimiz de çalıyor. Hemen şöyle girdim dekorasyonlarıma bir bakayım. Üf, bu çok güzelmiş he. Bunu alayım mı lan kardeşim? Biliyorum çok gereksiz ama şunu alayım lan kardeşim. Bu çok güzelmiş. Şunu alayım lan. Bunu kullan. Üü, vallahi çok güzel oldu. İyi ki de almış. Vallahi değdi kardeşim. Baksanıza. Bunu hangi usta yaptı kardeşim? Mimar Selim Bey mi yaptı kardeşim bunu he? Zeminime ne yaptı Mimar Selim? Nerede o? Nerede kardeşim Mimar Selim Bey? Yok. Gitmiş Mimar Selim gitmiş. Aha yakaladım, gördünüz değil mi? Ya buralar ne güzel oldu şuraya. Ya Selim Bey böyle de olmaz ama ya. Bu, bu da yapılmaz insana. Şu nedir ya? Buranın sonradan eklendiği çok belli. Yemin olsun çok belli. Çıkma kat gibi ev yapmışsınız ya. Böyle de olmaz ki ya. Bunlar garipler. Zengin bekliyorlar. Ne yapsın? Oturur oturur giderler. Şimdi ben geleni anlayacağım kardeşim. mister White. Kardeşim Walter White geldi. Walter White kumarhanede oyun oynayacağım dedi kardeşim. Bana bak, burada da ile orada yapma, gebertirim seni. Bak bak geliyor. Geliyor, kırılacak. Var bir bebek ya. Dövmesi mi var onun? Neyse abla, bir şey demek istemiyorum. Gir oyununu oyna hadi. Hileci çıkarsan o belini kırarım senin abla. Söyleyeyim sana öyle. Vallahi oyun kilidini aldım mı seni yemin ediyorum dört gün tutup gezersin bu oyunun bak. Söyleyeyim sana. Bunlar bence burada oturur oturur gider, bana öyle geliyor kardeşim. Burada kimse oynamaz. Biraz erken almış olabilir. Oo, bu ne lan? Lan sen torbacılık mı yapıyorsun da bu parayı buldun köpek? Bu ne, oturur oturmaz kaybettiniz kardeşim siz. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Abla şey yapıyorsun, yirmi beş dolarla mı girdin? Yine kaybetmiş. Kardeşim yine sekiz K paramızı yaptık. Hemen gideyim şöyle bir, bir şeyler alabilir miyim diye bir bakayım. Yeni dekorasyonlarımız var mı kardeşim? Bu güzelmiş he. Oy bu da çok güzelmiş kardeşim he. Şunu çok beğendim valla. İleride bunu alacağım kardeşim. Bir de bunu alacağım. Şu ikisini çok beğendim. Şunu alayım lan kardeşim. Bunu çok beğendim valla. Bir bakayım, deneyeyim hele. Büyük mü yani, ona bakacağım. Çok da büyük değilmiş açıkçası ya.
Yani çok da çirkin oldu ama neyse satarız kardeşim sonra, ne yapalım ya. Oo, bar, bar vallahi bar işliyor kardeşim, vallahi çok güzel işliyor. Kardeşim bugünlük bu kadar yeter. Ee, gördüğünüz gibi masamızı aldık. Bu çok güzel oldu da bu dandikmiş kardeşim ya. Bunun inşallah güzelini alacağız. Levelim yetmiyor diye alamıyorum. on bir level oldum, alacağım ileride. Bir de bu çok güzel ya. Şunları ne yapacağım biliyor musunuz kardeşim? Şunları şöyle kenarlara edeceğim. Esas babalar bu ortada göbekte yapacağım. Bunları da arka tarafa koyarım, orada takılsınlar. Barı belki bu tarafa alabilir. Şöyle olabilir bar. Bir sonraki bölümde tüm bu dekorasyon işlerini yapalım kardeşim. Burayı bir rahatlatalım. Çünkü şunlar da köşelerde öyle kötü oldu. Bir bakacağım kardeşim. Şimdilik Allah'a emanet. Görüşürüz. Hadi eyvallah.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim kardeşim. Videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup beğendiğiniz videolara like atmanız çok önemli. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.